Ya siz şaşırdınız mı? Siz yoksa bir puanda falan durumunuza bakmıyor musunuz ya siz?
Tecavüz ettiler bize ya.
Selamlar, Stabæk kariyerinin sekizinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde neler var? Bu bölümde transfer var. Transfer sezonundayız. on bir Ocak'tayız. Transfer yapacağız bolca. Yapmaya çalışacağız. Yeni bir liste yaptım ben kendime. O listeden oyuncular bakacağız. Şimdi e, kadrodaki düşünmediğim tamamen oyuncuların hepsini alt yaş takımına gönderdim. Yani elimizde kalan kadro tamamıyla şu an için bu. Bize burada ne lazım? Bir tane stoper lazım, bir tane sağ bek lazım, orta saha lazım. Bunların transferlerini hepsini yapacağız. Bunlara düşünmediğimiz oyunculara gelen teklifler. Bunların hepsini kabul ediyoruz. İyi teklifler de var bu arada. Olderheim'a yine Paris'ten iki nokta üç, bir nokta sekiz bunları reddediyorum. Bunu kabul ettik. Bunu da kabul ettik. Bizim genç çocuğa da teklif var yine üç nokta bir, iki nokta sekiz. Bakalım bunları da reddediyoruz. Sorun yaşayacak mıyız? Evet, bu da bizim yeni bir listemiz. Bu sefer sadece Afrika değil bir sürü yerden oyuncular ekledim. Bir mahalle duruma bakalım, bize yeni bütçe verdiler. Sponsorlardan çok fazla para elde ettik. Onu söyleyeyim ilk önce. Para nereden geldi diyorsanız gelir. Gelir ekranında mıyım? Gelir, evet. Bakın sponsorlardan dört milyona yakın bir para gel- elde ettik. Para ödülü aldık Norveç Ligi'nden dolayı şampiyonluğu dört milyon. Böylelikle altı buçuk milyon kasada paramız, beş nokta altı transfer bütçemiz üç, yani bolca paramız var onu söyleyebilirim. Bir transfer borcumuz var geçen yıldan kalan biraz. E, oyuncu da satacağımız için bir problem göremiyorum. Ben öncelikle e, bir tane Alman hmm, stoperle başlayalım. Stoper ve altı numarayla başlayalım. Bir Alman oyuncu vardı. Fiyatı biraz pahalı. Onu ilk önce almaya kucağa alalım yani olursa olsun. E, buna şöyle bir teklif yapacağım. Bir versek böyle beş yüz versek mevcuttan beş yüz eksilecek. Direkt kabul ettiler. Tamam, bu okey şimdi. Bir orta sahayı yaptık. Bir stoper bakalım. Tabii Norveçli oyuncu kayıt işini de halletmemiz lazım. Biraz ee, şöyle yapalım o zaman. Garanti olsun. Norveçli oyunculara gidelim ilk önce. Norveç'ten kim var? Brandon Vasberg var. Orta saha. Pahalı ama bunu geç. Kaleci var. Bunlar kirada kiradan dönmelerini bekleyeceğiz. Romsas var. Bu da pahalı. Hmm, Bu çocuk var sağ kanat. on dokuz yaşında.
Teklifimizi yapalım. Potansiyeli yüksek. Biraz pahalı bu da. Şimdi Norveçli oyunculara bir gidelim. Ona baktık. Ee, şu çocuk var. Fotoğraf başkasının fotoğrafı. Geçtik bunu. Yani çok da Norveçli oyuncu yok alabileceğimiz aslında. Şu an kaç yabancı var? Hemen ona bakalım. Genel bilgi diyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Yani üç tane yabancı alabiliyoruz. Bir tane aldık. Bir tane daha yabancı alabileceğiz. O zaman stopere bir bakalım ilk önce. Stoper de değil ya. Bizim en kötü alıp altyapıya yollayacağız bazı genç oyuncuları. Stoper değil de sağ bek, sağ bek. Bir sağ bek bakalım. Sağ bek yedeğimiz hiç yok. Orta saha zaten aldık. Kanatlarımız ve forvetimiz de var. Sağ bek bakalım. Bunu geç. Bunu da geç. Evet. İsveçli çocuğu alalım. Biraz fazla para vereceğiz ama yapacak bir şey yok. E, şuna bir bakmak istiyorum. Bizde e, kurallarda yabancı herkes mi sayılıyor? Yani bazı ülkeleri buna katamıyor muyuz? Yani katamıyoruz. Evet, yok. Çalışma izni diyor. Çiftli transfer maalesef yok. Yani dokuz yabancının dışına çıkamayacağız. Olmadı buradaki mevcuttaki yabancılardan çıkacağız. Bağdan mesela Bağ'ı kiralık verebiliriz. Gambiyalı iki oyuncum var. Ee, şöyle yapacağız. Biz bu ikinci takıma da transfer yapmayı düşünüyorum. Şimdi oyunu biraz ilerletelim. Şu sözleşmeleri bir verelim. üç yüz otuz üç verebilecek miyiz? Hmm, Biraz zor bir transfer olacak gibi gözüküyor. yüz elli dört versek. Maç başına da üç nokta dört versek. Kadroya alınmaya da versek. Kabul etmedi. Kötü oldu. Çok iyi oyuncuydu bu. Ona bir daha bakacağız. Tamam, bu çocukla anlaştık beş yıl. Bununla da anlaşıyoruz. beş yılda seninle anlaşalım.
Allah Allah. iki yıla direttin ya. dört olsun bari. Tamam. dört yıl anlaştık. Alman'ı kaçırmak kötü oldu. Onu almayı çok istiyorum. altı tane teklif var. Ya bu Olderheim bunları falan hiç hiç satasım yok. Vent'i de satmayacağım. Tamam, Pedersen gidebilir. Kiralık değil. Bonservisi satacağız. Vent satmadık diye morali bozulmuş. Teklif yeterince iyi değildi diyelim. iki nokta yedi milyon verirlerse tamam, Vent seni iki nokta yediye satarız bu arada. Oğuzsu'ya bir daha bakacağız. Çok iyi oyuncu çünkü o. Bir teklif daha var. Tamam, buna da okeyiz. Tamam, bir tane daha o zaman e, altı numara bakalım. E, orta saha bakalım. Çocuk çok iyi ya bunu. Bunu ne yapıp edip almamız lazım. Mesela bunu alıp B takıma atalım. Tamam. Çok iyi ama hücumcu bu. Bir de daha böyle defansif bir oyuncu lazım. Daha defansif bir oyuncu. Fabinho serbest şu an. Ya bu arada serbest oyuncular da ekledim. Gelmiyorlar ama belki bir ihtimal daha sonra, çok düşük ihtimal. Mesela bu çocuk çok iyi ama buna bir daha bakacağız bu arada. Şunu temizle diyelim. Yaşa göre sıralayalım. Mesela Petkovic'i alsak. Bunlar alt yaşı atsak ama sorun yaş çıkarırlar mı bize? Mesela bu. Çok genç. Böyle bir çocuk var. Biraz takımlara bakmak lazım. Mesela on sekiz yaşında. Alsak bunu, atsak altyapıyı Ajax'tan, Belçikalı. Çok uygun fiyatı.
Bununla anlaştık. Bunu baktık zaten. Lizbon'da bir tane böyle stoper var. Aynı şekilde bunu da alıp B takıma atsak. O bedava bu arada. Biraz pahalı. Geç. Onur'unu geç. Ricardinho. Bunu da geçtik. Bakalım tek tek bakalım oyunculara. Geçtik. Bunu da geçtik. Seni de ya bu çocuk da çok iyi aslında ama forvet arkası yedeğimiz olur diyelim. Ne isteyecekler fiyat? Fiyat çok. Bu kalsın şimdilik. Önceliğimiz çünkü değil. Bunu geçtik. Bunu da geçtik. Mitov. Asen Mitov da enteresan bir çocuk ama fiyat muhtemelen çok pahalı olacak. Yani alınır aslında ama forvet o şey bir oyuncu yani alırsak oynatmamız gereken bir oyuncu. Ama orada bizim genç çocuk olduğu için çok iyi de fiyat çok pahalı ama ya. Ve maaş da sekiz yüz dokuz yüz bin euro istiyor. Bunu alamayız. Buna bakmıştık. İliev o bayağı iyi bu arada. Fiyatı da bir o kadar iyi tabii ki. Bunu geçtik. Bunu da geçtik. Bunu da geçtik. Bakıyoruz başka başka. Mario Garcia. Güzel sol bek ama sol bekimiz de var. Yani alacağımız oyuncunun biraz şey olması lazım böyle. Yedek beklemeye sıkıntı çıkarmayacak. Mesela bunu alabiliriz. Sağ kanada. Ya bu da çok pahalı. Bunlara paramız kalırsa bakarız ancak. Junior Diaz. Çok iyi stoper değil mi? Bu iyi stoper yalnız ya. Bunu, buna ekstra yükseldim ben ama Vereceğim, bu çocuk çok iyi stoper. Sen kimsin? Oo. Ama dediğim gibi yine aynı noktaya geliyoruz. Alıp oynatmamız gereken bir oyuncu. Mesela aynı şekilde. Yani kafamda belirlediğim bazı oyuncular var. Onları bir deneyeceğiz almayı. Şimdilik şunlara bir bakalım. yüz otuz beş buna bence veririz. Yani şu iki yılda gelmeseniz. Çok uygundu zaten. Yani bunları alt yaş takımına atmayı düşünüyoruz. İnşallah problem çıkarmazlar. Çünkü bunları ah, çok maaş istedi ya. Çok istedi ama sanki anlaşabiliriz seninle. Çok iyi anlaştık dört yıl hem de. Güzel stoper. Fiziklerine bayıldım. Bu ligde bayağı fark yaratabilir. Sen gidebilirsin güle güle. Arkadaşlar bonservisinde git. Diabate gitti güle güle. Evet, şimdi bir hafta bir ileri gidelim. Bir bakalım kimler geliyor, kimler gelmiyor. Buraya bir geçelim. Evet, iyi ilk transferimiz geldi. Farhat geldi. Yani potansiyeli oldukça yüksek. on dokuz yaşında bir oyuncu. Kanatta ve forvette kullanacağız. Sağ bekimiz geldi, İsveçli. Potansiyeli e, diğer oyuncunun da yüksek. Bakalım bunun da mı yüksek? Muhtemelen bunun da potansiyeli yüksektir. Aynen, beş yıldız potansiyeli var. Güzel bir sağ bek transferini yapmış olduk. Alt takıma alalım seni. Gel alt takıma. Kayıt işlerini yapacağız daha sonra. Buradasın. Tamam. Ya bu çocuk on altı yaşında. Bunu gol kralı yaptık geçen yılda. Bu yılda bakalım neler yapacak. Bir de şimdi altyapıdan gelecek oyuncular var. Şubat gibi geliyor. Bakalım onu görebilecek miyiz? Evet. Portekizli stoperimiz geldi. Direkt bunu B takımda kalacak. Hiç A takımı çıkarmayacağız. Aynen, B takımda zaten. B takımda kalsın. Aynı şekilde Etan'ı da B takımda tutmayı düşünüyoruz.
Seni B takıma atsak ikinci takım. Umarım problem çıkarmaz. Bizim ikinci takım Norveç üçüncü liginde oynuyor. Evet, bu ligi açtık bu arada. Geçen sezonu izleyenler hatırlarlar. Şey demiştim hani bu ligleri eklemek lazımdı. Şimdi Stabæk iki takımını da buradan e, takip edeceğiz. Kaçıncı lig? Üçüncü lig, birinci gruptalar. O yüzden bizim bu ikinci takımı da iyi kurmamız lazım. Gençlerin burada top oynayıp bu takımı da belki üstlüklere çıkarabiliriz. Ama önce şu otuz beşlikleri buradan bir paketleyeceğiz. Ondan sonra artık oraya bakacağız. Şimdi oyunu biraz daha ilerletelim bakalım diğer transferlerimiz de geliyor mu? Evet, Junior Diaz'ı da transfer ediyoruz. Ben bu çocuğu sevdim ya. Yani şu fizikseli, zıplaması, boyu, posu. Yani üç stoperim de yabancı oldu ama artık orada bir Kamara'lardan bir tanesini kenara alacağız. Mükemmel oyuncu aldık bence. Of, on milyon piyasa değeri var. Şu Alman Owusu'yu da bir alabilirsek. Bence transferi kapatabiliriz bu arada. Wellington'a teklif geldi Paris'ten, reddediyoruz. Diaz transferi ee, ya on altı yaşındasın daha, yapma şunu ya. Çocuğun moralini bozdu. iki bin yirmi beşte de sözleşmesi bitiyor. Şimdi hayatta sözleşmede imzalamaz bu. Abi oyunun en sevmediğim kısmı burası işte. Neyse, transfer sezonu kapanınca belki morali düzelir de sözleşmesini uzatırız. Pedersen'i gönderdik. Nas gitti. Şimdi biraz daha ileriye alalım oyunu. Olanlara bakalım. Bir oyuncuya daha teklif yaptım. Kante diye bir çocuk. Yani fizikselini beğendim. Yaşı genç yani profille gelişir. Biraz fazla para veriyoruz ama ya Oğuz'u olmayacak gibi. Bunu alalım o yüzden. Yani bu fiyat biraz pahalı. üç nokta dört milyona yakın bir bonservis ödüyoruz ama bence ederi var yani bu arada. Bu parayı eder gibi gözüküyor. Oğuz'u olmayacak gibi. Şimdi kulübü kabul etmiyor verdiğimiz parayı, bir pazarlık yapıyoruz bakalım ama stoper aldık, sağ bek aldık. Ah, geldi şimdi üç yüz yirmi üç. Şimdi şu kaleciyi geç. Savaşçı ya geç. Teknik heyeti yaparız. üç yüz yirmi beş ve dört yıl. Tamam, anlaşıyoruz. Güzel. Tamam, bir dakika. Şimdi bununla anlaşıyorsak diğerine gerek yok o zaman. Bence gerek yok. Bu ikiden de bayağı oyuncu gönderdik. Kaldı gene bir şeyler burada ama bunları serbest bırakamıyor muyuz ya?
Buraya biraz daha oyuncu almak istiyorum ama tamam hadi kırk beş bin, yirmi bin euroya siz serbest kalın. Şu takımı bir boşaltalım iyice. Ya Olderheim'ın da morali bozuldu bu arada. Teklifleri kabul etmiyorum diye. Ya iki tane şu an genç çocuğun morali bozuk. Onları ne yapacağız bilmiyorum. Birinin iki yıl, birinin bir yıl sonra sözleşmesi bitiyor. O daha da kötü. Şu transfer dönemi kapanırsa belki moralleri düzelir. Anca o şekilde onları takımda tutabiliriz. Ya transfer sezonu çok erken. Daha yani böyle bir yıl oynatıp satmak istemiyorum genç çocukları. Baksanıza sürekli teklif geliyor. Ya reddet şunları ya. Şunlara kiralık değil. Komple gitsinler istiyorum. Şimdi şu oho teklife bak dört nokta dört. Bunu da reddedeceğiz. Yine moral bozukluğu değil mi? Benim moralim bozulmadı. Bu güzel bir haber. Ya umuyorum onların sözleşmelerini uzatabilirim bu arada. Fanne falan antrenmanları yine çok iyi. Ve Wellington'a teklif geliyor. Kabul etmiyoruz. Danzo gitti güle güle. Şimdi şu Alman'ı alırsak şimdi bir dakika, kadromuzu bir ufaktan kuralım. Sağ bekimiz yine aynı. Şimdi hangi Kamara'dan vazgeçeceğiz? Bu Kamara iyi Kamara. Muhammed Kamara iyi. Bu Kamara biraz daha kötü. O yüzden bu Kamara'dan vazgeçip buraya bir Junior Diaz'ı alalım. Senin ayağın ne? Sol ayağın zayıf, sağ ayağın çok kuvvetli. Kamara'nın ikisi de sağ ayağı, sol ayak kötü. Sen yedektesin. Sen yedektesin. Stoper yedeklerimiz tamam. Kanatlarımız hemen hemen var. Forvet arkası. Forvet arkamız yok mesela yedek ya da var. Vent falan oynar. Vandana'yı atar. Fanny'yi alırız buraya. Orta sahada geliyor şimdi. Saksen'i yedeğe çekeriz. Sol bek yedeğimiz de var. Andersen. Bence tamam gibi kayıtlarını yapabiliyor muyuz? Bir ona bakalım. Galiba yabancı sayısını doldurduk. Yok. Bir yabancı daha alabiliyoruz bu arada. Tamam. Bir yabancıyı da Oğuz'u yapacağız. Diğer Fransızdan vazgeçelim o zaman. Şu, şundan Kante'den vazgeçtik. Oves. Musave gelsin. O gelsin. Biraz da belki altyapıya genç oyuncu alırız. Yine on sekiz yaşında. Onun dışında transferi muhtemelen kapatırız. Geldi bu arada. Müthiş bir yetenek aldık.
Burası çok iyi. iki bin yirmi altıya kadar da sözleşmesi var. Bunu da hemen attık buraya. Costa tamam. Kadromuz böyle. Bu yıl böyle oynayacağız. Geçen yılın benzeri. Bizim Wellington'la Olderheim'ın morali bozuk. Üzgünler. Bunların üzgünlüklerini gidermemiz gerekecek. Bunu da kaydettik. Ne oldu? dokuz yabancı oldu. Artık alacağımız oyuncuları B takıma transfer yapacağız. O zaman şöyle yapalım. Bu bölümlük böyle olsun. Transfer sezonunu bitiriyoruz zaten. E, yetmiş beş gün sonra lig maçları başlayacak. Ben bu arayı biraz ilerletirim. Lig başlangıcında artık bir sonraki bölüm lig başlangıcında oluruz. Yeni transferleri de ben burada size göstermiş olurum. Bu transferleri beraber yapmış olduk. Geri kalan transferleri ben bir sonraki bölümde sizlere göstereceğim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.